Herkese merhaba arkadaşlar. Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla geldim. Sizler için Türkiye'nin başarılı yakışıklı oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzel eşi İman Elbani Yıldırım'dan yepyeni paylaşımlar hazırladım. Çiftimizin özel görüntülerinden, aşk dolu paylaşımlarından, özel fotoğraflarından kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede